Ve geldik işte buraya. YouTube'da Kavala gezisi videolarında gördüğünüz o YouTuber'ların çektiği bir mekan var. Kurabiyeci. İşte o kurabiyeci burası. Ben de birçok kez izlemiştim zaten. O kadar çok Türk geliyor ki artık tabelalarda zaten Türkçe olmuş durumda. Evet. Evet, şimdi bu akşamlık biz bir kendimize kurabiye alacağız. Eşimize, dostumuza çıkarken alalım dedik. Evet, bir gelelim bakalım içeriye. Evet, bu da abimizin çalışma saatleri 8.15, 2.15 öğleye kadar. Sonra bir 3 saat ara veriyor kendine. 5.45, 9.45. Yani bir turizm bölgesinde bir esnaf kendine ara veriyorsa ne mutlu ona. Evet, vaziyet bu arkadaşlar da turist ama Türk değiller. Yerel turist olsa gerek. Bu arkadaşlar da herhalde dönüşte eşlerine, dostlarına götürmek üzere bir kurabiye aldılar. Bayağı da aldılar. Şimdi Konstantino'nun mekanına geldik.
One classic, yes?
Klasik var, çikolatalı var, portakallı var. Biz bu akşam bir klasik deneyelim. One small classic, yeah.
Classic.
Aha.
Almond and cinnamon.
Sorry?
Almond and cinnamon. Bademli tarçın.
Ah, I see. I see. I got it. I got it. And Konstantino, what is that? What is that?
Damla sakızı.
Damla sakızı. <laughs> İyice öğrenmiş. Shall we try, my lady? Gidelim. Hayatım, deneyelim bu akşam. Okay. One more.
And one.
Yes. Evet, yarın buraya tekrar gelemeyiz diye programımızı aksatmayalım diye tekrar geldik dükkana. Türkiye'ye götüreceğimiz kurabiyeleri şimdiden alıyoruz.
Do you speak Turkish?
No.
Never. Little. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Teşekkürler. Evet, esnafa bu çalışma saatlerinden bahsettim. Öğle arasından niye kapalısın dedim. Hani ne yapıyorsun? Yüzmeye gidiyorum dedi, dinleniyorum dedi. Ve dedim kendisine ya Türkiye'de olsa insanlar hayatta dükkanı kapatmaz çünkü param gidiyor derler dedim. Diyor ki hayat çok kısa diyor. Ben sonuçta yaşamak için buradayım diyor. Yani 10 milyon liram, 10 milyon liram olsa, 10 milyon eurom olsa bile ne yapacağım diyor. Ben ölsem ne yapacağım parayı diyor. Hayat çok kısa diyor. Ne güzel. Evet, hediyelik ikramlarımızı aldık. Ben nasibi olan yer diyorum. Fazla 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 aldım. Fazla fazla aldım. Nasibi olan, kısmeti olan arkadaşlar yer. Tatil dönüşü bizi arayın sorun ona göre. Bize ikram olaraktan bir kutu daha verdi. Ben dedim ki bu ikram ne anlama geliyor Rumca'da? Bana bunu yazdı. <laughs> Ben de bunu hemen kayıt yapıyorum. <laughs> Evet, kurabiyelerimizi aldık. Şimdi salına salına sahile doğru iniyoruz. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Nasibi olan yer. Yani o an size gitmişizdir, siz bize gelmişsinizdir, bitmemiştir. Nasip kısmet meselesi.